Kavrama testinin ardından birinci pekiştirme testine geldik. Pekiştirme testinde de yine e, kazanım ya da kavrama testinde gördüğümüz soruların bir benzerleri. E, yine birinci kazanımla ilgili soruları görüyor olacağız. Şimdi hemen birinci soruya beraber bir bakalım. E, burada Aristo'nun dört ele elementini günümüzde işte e, katıları toprağa, sıvıları suya, gazları havaya, plazma halisi ateşe benzetmiştik hatırlarsan. Bununla ilgili bir soru. E, hangisi doğrudur denilmiş. Şimdi sodyumun altında katıyı görüyorum. Katıysa bu o zaman toprak grubuna ait olması gerekir e, Aristo'ya göre. Çünkü katıları biz toprağla iş, iliş, ilişkilendiriyorduk. Sıvı veya suda olanlar, değil mi? Bunlar sonuçta su grubuna ait olacak. İkisi de e, sıvı halde olduğu için şöyle su olanları işaretleyecek olursak. E, hidrojen ise gaz halinde olduğu için bu da hava elementine ait olmalıdır. Aristo'nun mantığına göre doğru cevap D seçeneği gelir. İkinci soruya geldiğimizde ise simyacıların ilgilenmedikleri alanların taranması istenmiş. Şimdi tıpla ilgilenmişlerdir, felsefeyle de ilgilenmişlerdir ancak iktisat bir ekonomik kavramdır. Dolayısıyla o dönemde simyacıların ilgi alanına girmiyor. Metalurji ve petrokimya. Şimdi metalurji ile ilgilenmişlerdir de petrokimya petrol ürünlerinden elde edilen kimya endüstrisi aslında. Dolayısıyla bu ham petrolün damıtılmasından elde edilen bir şey olduğu için, alan olduğu için bu alan simya döneminde bulunmamaktadır. Dinle de ilgilenmişlerdir. Dolayısıyla alan taranırsa A'daki gibi bir şekil ortaya çıkar. Doğru cevap A seçeneği olur. Üçüncü soruya geldiğimizde ise Ebu Bekir el-Razi ile ilgili hangileri doğrudur denilmiş. Simyada elde edilen bazı maddeleri tıpta kullanmıştır ki etil alkolün antiseptik özelliğini e, tıbba aktarmıştı hatırlarsan. Altın elementini çözebilen kral suyunu keşfeden kişi Cabir bin Hayyan'dı. Ebu Bekir el-Razi değil. Ama gliserin ve kostik sodayı keşfeden, elde eden kişi Ebu Bekir el-Razi'yi hatırlarsak doğru cevap D seçeneği olur. Dördüncü soruda yukarıda verilen uğraşlardan hangileri hem simya hem de kimya döneminde yapılmıştır denilmiş. Süzme, aktarma ve kristallendirme gibi fiziksel ayırma yöntem ve teknikleri simyada keşfedilmiş, bulunmuş, kimyada da kullanıla gelmiştir. Hala da kullanıyoruz. Maddenin özelliklerini belirlemek amacıyla kontrollü deney yapma denirse kontrollü deney kimya dönemine aittir. Simya döneminde yoktur. Daha önce farkına varılamayan yeni elementleri keşfetme. Bu hem simya döneminde hem kimya döneminde yapılmıştır. Kimyada da birçok element, bilinmeyen birçok element keşfedilmiştir. Doğru cevap buradan bir üç E seçeneği gelir.
Beşinci soruya geldiğimizde ise simya ile ilgili tanımlayıcı bir dallanmış ağaç görseli var. Buradan doğru ve yanlış sorusuna göre bakalım. Şimdi teorik temeller ve sistematik bilgi birikimi içerenler kimyaydı, simya değil. Dolayısıyla bu simya için yanlış olacak. Yanlış taraftan gitmemiz gerekiyor. İmbik, el kantarı, fırın gibi araç gereçleri kullanmışlar mıdır? Evet, o dönemde bunlar kullanılan ve keşfedilen ya da nasıl diyeyim tasarlanan deneysel malzemeler. Kontrol deneylerle ölçme işlemlerine dayanması yine kimyanın özelliğidir. Simyada böyle bir özellik olmadığı için üç nolu çıkışa ulaşırız. Doğru cevap C seçeneği gelir. Altıncı soruya bakalım. Aristo'ya göre elementler ve özellikleri verilmiştir. Burada eşleştirme yapılacak. Şimdi şöyle hemen e, ben şöyle kendimce bir diyagramını çizersem, toprak yerde olur, hava yukarıda olur dersek, saat yönünde toprak, ateş, hava, su şekline gidersek şöyle bir e, durum meydana gelir. Ateşle toprağın kuru özellikte olduğunu biliyorum. Ama ateşin aynı zamanda sıcak olduğunu biliyorum. Sıcağın çaprazı soğuk, kurunun çaprazı ise ıslaktır. Ben diyagramı bu şekilde oluşturuyorum. Şimdi buna göre bakacak olursak suyun nasıl özelliği varmış? Islak ve soğuk. O zaman soğuk ve ıslak olan yani C suya gitmeli. Ateşe bakarsak kuru ve sıcak olduğunu görüyoruz. O zaman kuru ve sıcak yani A. Toprağa da doğrulayalım. Kuru ve soğuk olması lazım. Evet, soğuk ve kuru da toprağa ait. O zaman C, A, B sıralamasıyla A seçeneği doğru cevap gelir. Yedinci soruya geldiğimizde ise yapmış olduğu çalışmalarda sistematik bir yol izleyen ve sahip olduğu teorik bilgi birikimini çalışmalarında uygulayan kişi hangisi olabilir? Şimdi burada sistematik bir yol izliyorsa, teorik bir bilgi birikimi varsa bu kişi bilim insanı olması lazım. Burada Cabir bin Hayyan, Ebu Bekir Errazi, Empedokles, Aristo bunlar simyacı olarak adlettiğimiz kişiler ama Aziz Sancar ki bizim de gururumuz olmuştur bildiğiniz üzere iki bin on beş yılında Nobel Biyokimya dalında kimya ödülü almıştır. Bir bilim insanıdır. Dolayısıyla doğru cevap buradan E seçeneği olur. sekize geldiğimizde ise aşağıda verilenlerden hangisi simyanın kimya bilimine katkılarından birisi değildir denilmiş. Laboratuvarda kullanılan deneysel araç ve gereç tasarlamaları tabii ki kimya bilimine önemli bir katkıdır. Biz çok zaman bunları kullanıyoruz. Bitkilerden elde edilen ilaç elde etmeleri yine kimya bilimine bir katkıdır. Eczacılık alanı da etkilemiştir. Hidroklorik asit, sülfürik asit gibi çeşitli maddeleri keşfetmeleri ki bizim için önemli asitlerdir bunlar. Bunlar da kimyaya katkıdır. Farklı metaller ve çözeltiler yardımıyla pil üretmeleri, bunu başaramamışlardır. Keşke başarabilselermiş ama o dönemde pil e, kullanılmayan, farkına varılmayan ya da teknolojisi gelişmemiş, bilgisine sahip olunmamış bilgidir. Dolayısıyla bunu simyacılar yapamamıştır. Metalleri işleyip değişik özellikle alaşım yapmaları yine simya döneminde yapıla gelmiştir ve metalurji alanıyla beraber kimyayı da etkilemiştir. Doğru cevap D seçeneği olur.
Dokuzuncu soruya geldiğimizde bir doğru yanlış sorusu var. Simya sistematik bilgi birikimi içermez. Bu doğru bir ifadedir. E, kimyada vardır sistematik bilgi birikimi. Robert Boyle elementi kendisinden daha basit maddeleri ayrıştırılamayan saf madde olarak tanımlamış ve bu Rönesans dönemi tanımı olarak geçmektedir. Bu da doğru bir bilgidir. Özütleme, mayalama ve damıtma yöntemleri ilk kez kimyacılar tarafından mı uygulanmıştır? Hayır. Kimyacılar tarafından değil, simyacılar tarafından ilk kez uygulanmıştır. Altın, gümüş, kükürt gibi elementler simya döneminde keşfedilmiştir. Bu doğru bir bilgidir. O, o dönemde altın, gümüş ve kükürt bilinen elementlerdir her biri de. O zaman burada doğru sıralama doğru doğru yanlış doğru şeklinde E seçeneği olacaktır. Son sorumuza geldiğimizde ise yukarıda verilen bilgilerden ilk kez kullanıldıkları dönemleri eşleştirmemiz istenmiş. Şimdi teflon bir polimerik malzeme ve kimya döneminde keşfedilmiştir. Dolayısıyla teflonu kimyaya götürmek gerekir. Mürekkep ilk kez simya döneminde keşfedilmiştir. Kimyada da kullanılıyor. Elyaf yine bir polimerik malzeme, o da kimya döneminde keşfedilmiştir. Cam ilk kez simya döneminde keşfedilmiştir. Barut da ilk kez simya döneminde keşfedilmiştir. O zaman şu eşleştirmenin şekline bakarsak doğru şeklin A seçeneğindeki gibi olduğunu görürüz. Birinci kazanımımızla ilgili kavrama ve pekiştirme testleri bu şekildeydi. Pekiştirme testimizdeki sorular biraz daha böyle kavramaya göre daha böyle kapsayıcı, biraz daha böyle yorucuydu belki de. Şimdi konu alanımıza kaldığımız yerden ikinci bölümde, yani kimya bilimine artık giriyoruz ikinci bölümde. Kimya bilimi kısmıyla devam edebiliriz.